Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde mcgeneratecamtable komutunu anlatacağım. Mcgeneratecamtable komutu CAM editörünü kullanmadan CAM tablosu oluşturmaya yarar. Daha önce mc camin komutunu anlatmıştım. Programlama editöründe sol tarafta CAM profile ekleyip orada noktalar tanımlamıştık. Burada o CAM tablosu yerine, o CAM editörü yerine program içerisinde oluşturuyoruz onu. Nasıl oluşturduğunu göstereceğim. CAM verilerini hesaplayarak CAM tablosuna yazar. Aynı CAM editöründe olduğu gibi hareket eğrilerini seçtiğimizde o hareket eğrisine göre CAM verilerini hesaplar. Bu komutu işletirken diğer komutlara göre daha uzun süre gerekebilir. Yani burada çok uzun bir CAM verisi varsa birkaç cycle daha uzun olabilir. Burada komuta baktığımızda buraya CAM table'ı giriyoruz. Burada bir CAM property var. İçeriğine bakacağız bunların. Burada bir CAM node var. Burada da bir endpoint index, yani en son indeksimizi gösteriyor. Bunların detayını programlama editöründe anlatacağım. Çünkü şu anda bir şey ifade etmeyebilir. Ama özet olarak bizim CAM editöründe yaptığımız bir CAM tablosunu bu komut ile oluşturabiliyoruz. Şimdi örneğin şurada bir boş tablo düşünün. 0'dan 181 bu şekilde devam ediyor. Burada generate dediğimiz zaman bu tabloların içine girilen eğrilere, seçilen CAM genişliğine göre bu doldurma işlemini yapıyor. Oluşturulan CAM tablosu verileri kalıcı hafızaya kaydedilmez. Yani normalde biz CAM editöründe bir CAM tablosu oluşturduğumuzda bunu PLC'ye download ettiğimizde bu veriler ROM'a kaydedilir ve mccam ile bu komutu çalıştırdığımızda ROM'dan RAM'e bir kopya alarak o esnada çalıştırır. Ancak burada oluşturulan CAM verileri direkt olarak RAM'de çalışır. RAM'de oluşur yani. Bunu ROM'a kaydetmek için mc save cam table komutu kullanılır. Bunu da anlatacağım sonra. Komut işletilirken CAM tablosu verilerine müdahale edilmez. Yani komut busy iken aslında gidip de buradaki CAM tablosu verisine bir üzerine yazma yapmamamız gerekir. CAM noktaları runtime esnasında değiştirilebilir. Sonrasında re-execution yapılmalıdır. Yani burada bir müdahale ettiğiniz zaman, bir modify yaptığınız zaman bunu tekrardan re-execution yaptığınızda o verilerin üstüne yazmış olursunuz. Yani tekrardan baştan oluşturmuş olursunuz. Zamanlama grafiği execute yaptığınızda belli bir süre sonra done olacaktır. Burada bir status biti var. Generate cam busy diye. Bu bit aktif olduğu sürece bu işlemi yapıyor olduğunu gösterir. Bu bite bakarak da bir değerlendirme yapılabilir. Çoklu yürütme yok. Şimdi programlama editörünü açtım ben. Bir tane mc generate cam table ekledim. Burada bazı çıkış değişkenlerini verdim.
Instance verdim. Buradan generate cam yaptığımda bu komut olacak. Şimdi bunun bazı değişkenleri var. Az önce bahsetmiştim. Bir tanesi cam table, bir tanesi cam property, bir tanesi cam node. Şimdi bu cam table bizim bildiğimiz bu sol taraftan daha önce eklediğimiz burada cam profile 3. Örneğin ben bir tane ekledim. Şimdi bunu da silelim. Cam profile 3 ekledim ben. Bir tane cam tablosu tanımlayacağım. Normal şartlarda ben bu mc generate cam table komutunu kullanmasaydım ve bir profil oluşturmak isteseydim yapmam gereken şey burayı doldurmak olacaktı. 180 eksi 100. Bunları da bir tane küçülteyim. Burada 100 ile genişletiyor. 10 ile genişletsin. Kolay olması açısından. Şimdi normalde biz bunu oluşturduk. Mc cam komutuyla bu cam profilini çalıştırırsam buradaki noktalara göre bir hareket eğrisi çizecek. Şimdi ben buraya geliyorum. Burada bir cam profile oluştu. Update ettim. 3600 tane nokta oldu. Neden 3600 tane? Sıfırdan 360'a kadar geliyor ve bu aradaki noktaları da 10 ile genişlettim. Yani sıfırdan 180'e 180 çarpı 10 1800 artı 180'den 200'e 20, 20 çarpı 10 200 artı 200'den 360'a 160 çarpı 10 1600. Bunları toplarsanız 3600 nokta edecektir. Şimdi ben buraya geliyorum. Bu oluşturduğum cam profilini buraya bağlıyorum. Yani benim buraya bir cam profil bağlamam gerekiyor. Buradan oluşturduğum bir cam profili bağlamam gerekiyor. Bunu böyle yapmaya da biliriz. Yani bir tane tek satırlık bir şey oluşturup içini zaten bu generate cam table'dan dolduracağım için buranın ne olduğunun bir önemi yok aslında. Ben sadece burada generate cam table olmasaydı buradan yapacak. Buradan oluşturacaktım. Bunun üzerinden de anlatacağım için böyle bir şey oluşturdum ben. Yani her türlü bir tane boş bir cam profile oluşturmanız gerekiyor. Ve buraya gelip bağlıyorsunuz. Bir cam tablosu oluşturmanız gerekiyor. Şimdi burada cam property ve cam node var. Bunu da oluşturmamız için buradan tıklıyorum. Create Cam Definition diyorum. Burada bir sekme açılıyor. Şu cam curve'ları değiştirdim ben. Polynomic 5, Straight line Polynomic 5. Böyle daha düzgün bir şey oldu. Burada bu cam property'nin içerisinde bu initial velocity gibi değişkenler var. Neler varmış? Initial velocity, initial acceleration ve cam cycle time parametreleri bunun içindeymiş. Şimdi göstereceğim yine birazdan.
Buraya 3 node tanımladım. Şimdi burada bu tanımlamalarımız sonucunda global variable'da değişken oluştu. Şimdi ben bu cam definition'ı oluşturduktan sonra burada değişkenleri görüyorsunuz. Cam node 0 ve cam property 0. Bu değişkenler burada global variable'da oluşuyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ben bunu oluşturduktan sonra global variable'da oluştu. Ben buraya geliyorum. Cam property 0'ı ve cam node 0'ı bağlıyorum. Böylece değişken tanımlama işlemlerim bitmiş oluyor. Şimdi burada ben 3 node'luk bir şey yapmıştım. Bunların her biri node. Burada global variable'da gördüğünüz gibi 3 node'luk bir array oluşmuş oldu. 0, 1, 2. Şimdi burada number of null cam node, yani boş node sayısını soruyor bana. Şimdi burası 0'dı. Ben buraya 3 yaptım. Yani bu 3 tanenin haricinde 3 tane daha boş olsun dedim. İhtiyacım var. Ona göre değiştireceğim ilerleyen zamanlarda program içerisinden. Böyle yapınca bakın burada cam node array uzunluğu da 0'dan 5'e kadar, yani toplam 6 olmak üzere güncellenmiş oldu. Hatta güncelledikten sonra şöyle bir hata verdi. Buradan update olmuş oldu. Yani tekrarlarsak, şimdi ben burada bir cam profil oluşturdum. Bir cam tablosu. Bu cam tablosunun altında bir tane cam definition ekledim. Bu cam definition buraya geldi. İki tane değişken oluşturdu bana. Cam property 0 ve cam node 0. Bunlar global variable'da oluştu. Bu iki değişkeni aldım. Geldim burada buraya bağladım. Buraya da geldim. 3 tane daha boş olsun dedim. Boş node'um olsun dedim. 3 tane de burada vardı. 6 tane olmuş oldu. Veya buraya 0 yazarım. Hiç boş node'um olmaz. Öyle olunca buradan gelip update etmeniz gerekiyor. Burası çok önemli değil. Şimdi gelelim bu değişkenlerin içeriğini doldurmaya. Onları da burada dolduracağım. Şimdi ben burada daha önceden hazırlamıştım. Burada yorumu almıştım ben. Şimdi bu yorumu siliyorum ben. Evet, şimdi burada bu cam property'nin içerisinde 3 tane değişken var. Cycle time, başlangıç hızı ve başlangıç ivmesi. Burada ben burada bir tane boş bırakmak istiyorum. Daha sonra örnek içerisinde bana lazım olacak. Yani ben 0'dan 3'e kadar bir tanımlama yapabilirim. Şimdi hatırlarsanız burada bir oluşturma yapmıştık. 180, 200, eksi 100, eksi 90, 0 diye. Şimdi ben burada bunun benzeri bir şey yapacağım. Hatta aynısını yapacağım. Sadece şunu değiştireceğim. Farklı olsun diye. Şimdi bakın burada cam node 0.
Bu bir array'di. 3 tane de node'um var. Cam node 0'ın 0. Fazı ve distance'ını yazıyorum buraya. 180'e eksi 100. Bakın burada da aynısını yapmıştım zaten. Burada gördüğümü aslında oraya yazacağım ben. Burada curve yani eğrim polynomic 5 seçmişim. Connection velocity enable false. Connection velocity false yani 0. Ve phase pitch yani ben bu 0'dan 180'e kadarki olan aralığı kaça böleceğim? Kaç ile genişleteceğim daha doğrusu? 10 ile genişleteceğim. Buraya da bunu yazdım. Gördüğünüz gibi burada gördüğüm her şeyi connection velocity, connection acceleration gibi ifadeleri buraya aslında elle yazıyorum. Sonra birinci node'a geçtim. Burası sıfırıncı node, burası birinci node. Array sıfırdan başladığı için o şekilde. Buraya da 200 eksi 90. Ben burada 200'e eksi 102 demişim. Eğrim straight line. Burada da o şekilde. Üçüncü yani ikinci array'e geçince de burada ikinci array'de 360'ta fazım 360, distance'ım 0, eğrim polynomic 5. Yine burada gördüğümü yaptım. Şimdi burada üçüncü node'a da 0 dedim. Burada olay şöyle çalışıyor aslında. Ben buraya 0 dediğim için faza zaten buraya kadar alır ve buraya kadar çalıştırır zaten ve son indeksimi de yani şurada bir end of index çıkacak. O indeks de zaten buraya kadar almış olur. Yani aslında burada program 0 gördüğü için bu burayı okumaz. Burayı dikkate almaz yani. Ancak ben burayı açarsam, buraya bir değer girersem o zaman dikkate alacaktır. Şimdi ben hazırlığımı yaptım. Bunların içini doldurdum. Cam node'un içini ve cam property'nin içini doldurdum. Bir tane cam tablosu da bağladım. Şimdi generate cam yapacağım ve bakacağım. Önce simülasyonu aktif edeceğim. Ben online oldum. Şu anda henüz bir generate cam yapmadım. Yapmadan önce bir cam profile'ın içini bir inceleyelim. Şimdi benim cam profile'ım 0'dan 3600'e kadar. Hatta kontrol edelim. Yani şu anda benim burada girdiğim şey yüklü aslında. Hatta şöyle anlarız. 200. Fazda eksi 90'mış. Şimdi ben 200'ü bul. 200'ün karşılığı aslında 2000. Şimdi onun karşılığını bulacağım. Nerelere denk geliyor bakalım. 2000'e doğru gelelim. Endekste. Şöyle yaparsak. Şöyle 76 yapalım. Evet, şimdi ben 2000'e geldim. Bakın 2000. indeksimde 200'e karşı eksi 90 gelmiş. Evet, doğru. Böyle yapmıştım ben zaten. Demiştim ki hatta bakın şurada yukarıdan aşağı doğru geliyor. 199.7, 199.89, ondan sonra 200 gelmiş. Bu aradaki interpolasyon hesaplamalarını bu cam editörü yapıyor zaten. Neye göre yapıyor? Benim girdiğim bu aralığa göre kaça böldüm veya hangi eğriyle böldüm. Ona göre bu hesaplamaları yapıyor, bu interpolasyon hesaplamalarını. Burada tam 200. milimetrede eksi 90 olduğunu hesapladığını görüyoruz.
Ancak ben program içerisinde onu değiştirdim farkı görmek için. 200'de eksi 102 olmasını istemiştim. Execute yapmadığım için şu an onu göremiyoruz. Birazdan execute yapacağız ve buradaki değişimi göreceğiz. Generate cam yapıyorum. Execute yapacağım. Execute yaptım. Done oldu. End of index'te 3600 oldu. Evet. 3600'de bitiyor benim işim zaten. Şimdi bakalım. 2000. indekste 200'ün karşılığı eksi 102 oldu gördüğünüz gibi. Yani ben var olan bu cam tablosunun üzerine bu istediğim değerleri yazdım. Nasıl yazdım? Burada program içerisinden yazdım. Ve burada da en sonki indeksi görüyoruz. Buradan son indekse gidelim. Son indeks gördüğünüz gibi 360'a 0. Şimdi ben bir şey yapacağım. Buradan şu alanları genişleteceğim ben. Yani bunları 10'la değil de 100'le genişleteceğim. Ne olmuş oldu? Bakın burada 36.000 olmuş oldu. Şunu şuradan update ettim. 36.000 olmuş oldu. Bu genişletmeleri 100'le yaptım. Şimdi tekrardan online olacağım. Şimdi ben 36.000'e genişlettim. Bu sefer 18.000. Şeye baktığım zaman eksi 100'ü gördüm. Görüyorum. Neden eksi 100'ü görüyorum? Çünkü burada öyle tanımlamıştım. Ben 20.000'e geldim şu anda. 20.000'e eksi 90. Çünkü burada öyle yapmıştık. Şimdi ben geleceğim buraya. Generate cam diyeceğim. Bakın burada 200 eksi 90 görünüyor hala. Tekrardan güncellemem gerekiyor burayı. 2000'de eksi 90 görünüyor. Çünkü benim aslında burada 20.000'le işim yok. Benim 2000'e gitmem lazım. Çünkü ben burada generate cam'da genişletmeleri ben burada 10'la yapmışım. Yani ben yine kullandığım alan 3600 aslında. Ama 36.000 tanımlamışım. Beni 3600'den sonrakiler ilgilendirmiyor. Generate cam yaparken o kadar alanlık yer açmışım. O yüzden 2000'e gittim ve 200'de 2000. Satırda eksi 102'yi görmüş oluyoruz. Hatta ben generate cam yaptım. Bakın burada endpoint indeksinde 3600 görünüyor zaten. Ama ben burada 36.000'lik yer açtım. Onun önemi yok. Ya bu endpoint index o yüzden aslında burada bu bilgiyi o yüzden veriyor bize. Burada geniş tutarsınız burayı. Geniş tuttuğunuz zaman burada istediğiniz gibi program içerisinde artırarak azaltarak oynayabilirsiniz. Yani böylece bu Generate Cam Table'ın çalışmış olduğunu görmüş olduk. Şimdi ben burada bir şu tabloyu oluşturmamın sebebi farkı görmeniz açısındandı. Ben burayı şöyle yapabilirim arkadaşlar direkt olarak. Bunu silerim. Böyle bir tanımlama yapmama gerek yok. Şöyle 360'a 360 derim.
Burası böyle kalabilir. Çünkü buranın benim için bir önemi yok. Ben burada sadece şu data alanını açmış oluyorum. Yer açmış oluyorum. 36.000'lik bir array tanımlamış oluyorum. Ben bunun içinin doldurmasını tamamen buradaki girdiğim değerlere, buradaki girdiğim array'lere göre yapacağım. Daha tekrardan simülasyon run yapalım. Şimdi ben simülasyon run yaptım. Simülasyon run yapınca tabii buradaki tabloyu yüklüyor. Buradaki tabloya göre 36.000'de 360 olması lazım. Şimdi bana 2000. satır lazım. Çünkü ben burada 10'la genişleteceğim. Şimdi normalde bakın bu tabloya. Bu profile göre yüklediği için 22.000. satırda şu anda daha 0.56'larda distance. Şimdi ben geliyorum buraya. Generate cam yapıyorum. Gördüğünüz gibi 2000. satırım benim 200'de eksi 102'ye denk gelmiş oldu. Hatta 3600. satıra gidersem ben ne olur? Ona bakalım. Evet, 3600'e geldim. 360'a 0. Gerçekten doğru. İşte benim end of point indeksim 3600 olduğu için zaten bu 3600'e kadar işletecek. Mc cam komutuyla bunu işlettiğim zaman. Bundan sonrası beni ilgilendirmiyor. Zaten burada sıfırı gördüğü zaman otomatikmen bu sıfırdan sonrasını işletmez zaten. Sıfırdan sonrasını yok sayar. Ignore yapar yani. Görmezden gelir. Bunun 3600'den sonrasının içindeki değerler var. Önemli değil. Biz bundan öncesine yeni değerler yazdık. Nasıl yazdık? Mc generate cam table ile. Bundan sonrası bizi ilgilendirmiyor. Evet, mc generate cam table'ın anlaşıldığını düşünüyorum. Bu dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.